Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, bu videoda size bir NFT projesi tanıtacağım. Bunun tanıtımını neden yapmak istiyorum? Çünkü 86 bin dolar Discord'unda bulunan NFT sahiplerine hediye edecekler. Bu projenin ismi ise Cyborg86. Twitter'da, işte Facebook'ta, Instagram'da arkasındaki hype bayağı bir yüksek. Zaten hiç tanıtım yapmadan bile 50 binin üstünde Discord üyesi toplamışlar. Ayrıca spam olanları siliyorlar vesaire. Ayrıca büyük yatırımcılardan bayağı bir yatırım toplamış durumdalar. Şimdi bu proje ne olacak? İleride tabii oyuna dönecek. Bunu size anlatacağım. Ancak ben NFT'lere baktım. NFT'leri gayet kaliteli arkadaşlar. İstiyorsanız hiç vakit kaybetmeden hemen bilgisayara geçelim, size bunu göstermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen siteyi önüme açtım. Sitesinin ismi cyborg86.io. Böyle bir güzel bir profesyonel jenerik hazırlamışlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, size gördüğüm iyi projeleri tanıtıyorum. Potansiyeli olan projeleri. Bu da onlardan birisi açıkçası. Web sitesine falan gayet güzel dizayn etmişler. Açıkçası NFT'lerini falan da ben çok beğendim. Beni etkileyen şey en çok Discord'da ve Twitter'da reklam vermeden bayağı bir yatırım çekmişler büyük yatırımcılardan. Ve hatta şöyle birazcık aşağı doğru ineyim. Bu işte burada görüyorsunuz arkadaşlar, Project Countdown var. Bu countdown dediği satışa başlayacağı tarih arkadaşlar. Ayın 4'ünde bunların satışı var. Tabi satışında yer almak için de whitelist'ine girmeniz gerekiyor. Whitelist'ine nasıl gireceksiniz? Bunu size söyleyeceğim. Zaten bu videoyu izliyorsanız whitelist'e girmek istiyorsanız girmeniz biraz daha kolay olabilecek. Şimdi biraz giriyorum arkadaşlar. Burada Project Explanation var. Yani projenin detayları. O detaylarından önce şöyle bir NFT'lere bakalım. Bayağı profesyonel bir ekip çalışmış. Zaten bir Fransız projesi. Avrupa kökenli bir proje. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi istiyorsan zaman kaybetmeden burayı okuyalım. Burada ne diyor? Cyborg 86 projesi diyor. 8600'lük diyor. Eşi benzeri bulunmayan cyborgları temsil eder diyor. Ve daha demin de dediğim gibi burada ne diyor? Nadirlik olayı diyor. With hundreds of elements. Yani yüzlerce kombinasyondan üretilmiş. ERC 721 şeklinde tokenler ve Ethereum blockchain'inde, yani Ethereum tabanlı bir proje. Burada açıkçası son cümle benim birazcık dikkatimi çekti. Burada Web 3.0 olanakları dolayısıyla yatırımcıları ve girişimcileri bir araya toplamak istiyoruz diyorlar. Şimdi her videoda söylediğim gibi eğer istiyorsanız sağ tıklayıp Translate'i Türkçe dediğiniz zaman Türkçe oluyor. Amacımız Web 3.0 fırsatları etrafında toplanmış bir yatırımcı ve girişimci topluluğu oluşturmaktır. Şimdi hemen biraz daha iniyorum. Discord'u vesaire var. Aşağı bırakacağım arkadaşlar. Discord'una katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada yol haritası var. Zaten bu projelerde bizim bakmak zorunda olduğumuz şey neydi arkadaşlar? Yol haritası. Hemen aşağı iniyorum. %10'u satıldığında bu NFT'lerin çekiliş olacağı diyor. Bakın, 86 bin dolarlık hediye verilecek. Bakın burada diyor gifts each day diyor. Yani her gün 8600 dolar olmak üzere. Şimdi %20'si satıldığında da Secret and Private Investment. Tabi burada bazı yatırımcı opsiyonları var. Angel Investing, Launchpad, IDO, startuplar bilmem neler. Bunları daha detaylı okuyabilirsiniz zaten.
Biraz daha aşağı iniyorum. %30'u satıldığında VIP events diyor. Bu VIP'de de gerçek dünyada aktiviteleri olacak. Zaten bakın arkadaşlar, burada ne diyor? Our first global event will take place in February in Miami diyor. Yani bu NFT'lere sahip olan ya da bu community'de buluşan kişiler gerçek hayatta da birbirleriyle iletişimde olabilecekler. Zaten orada son cümlede size bahsetmiştim. Girişimciler ve yatırımcıları bir arada toplamak üzerine kurulmuş bir proje. Diğer eventler ise ya Zoom üzerinden ya da Metaverse üzerinden olacak. Hemen biraz daha aşağı inelim. Charity. Bu projelerde arkadaşlar, bazı projelerde zaten size bahsetmiştim. İnanılmaz charity yapıyor arkadaşlar. Charity dediğimizde yardım. Burada ne diyor arkadaşlar? 50 bin dolar ve royalty'lerden gelenin %10'unu bağış olarak bağışlayacağız diyor. Bağışlayacağı yerde burası Motema Foundation in Ivory Coast to help children with childhood illness. Yani çocuk hastalıkları olan şöyle bir kuruma bağışlayacaklarmış. Zaten arkadaşlar daha önce bağış yapmışlar. Birazdan size de göstereceğim zaten. Christmas'ı öksüzlerle ve yetimlerle geçirmişler. Bunların fotoğrafları da var zaten. Fotoğraflarına da bakarız biraz sonra. Aşağı iniyorum. %60'ı satıldığında sponsorship. Tabi burada açıklamış arkadaşlar. Burada eventler, konserler ya da uluslararası uçuşlara vesaire sponsor olmayı hedefliyorlar. Burada da DAO'dan bahsetmişler. Bu DAO dediği arkadaşlar, bu projede olan kişiler yönetime katkıda bulunacak. Yani projenin nereye gideceğini oy vererek belirleyecekler. Ve bunun yanı sıra 860 bin dolar bu fund'ı, bu birikmiş parayı nasıl harcanacağını, nasıl yatırım yapılacağını bu oylar sayesinde insanlar belirleyecek. Ve biraz daha aşağı iniyorum. Burada ne diyor? Unique Headquarters in the Metaverse. Burada en son cümle benim dikkatimi çekti. Bakın Sandbox'ta, Sandbox'ı biliyorsunuz zaten. Şu andaki en popüler Metaverse, öyle değil mi? Base olacak. Bu Base'de Sandbox olacak. Dediğimiz gibi bu bir Metaverse projesi. Ve %100'e geldiğimizde tekrar Brain 3.0'dan bahsetmişler. The Revolution starts now. İşte devrim şimdi başlıyor gibisinden. Ve bu devrimden dediği de ne arkadaşlar? Diğer projelerde gördüğümüz gibi P2E, Play to Earn game'ler. Bu da yani oynayarak para kazan oyunlar. Şimdi biraz daha aşağı indiğimde burada bakın bazı NFT'lerinden parçalar görüyorsunuz. Şu açıkçası birazcık Spider-Man'e benzemiş, öyle değil mi? Ve aşağı indiğimde burada takımı görüyoruz arkadaşlar. Takımın LinkedIn'i, Facebook'u, her şey var. Mesela The CEO'ymuş. Burada Get Your Cyborg diyor. Peki bunu almak istiyoruz. Nasıl alacağız, öyle değil mi? Burada adım adım anlatmış. Install MetaMask demiş. MetaMask'ınızı indirin. MetaMask'ınıza Ethereum mainnet'i birazcık Ethereum koyun demiş. Daha sonra da burada mint edin demiş. Bakın burada soon yazıyor. Yani yakında, daha mint açık olmadı arkadaşlar. 4 Ocak'ta açılacak. Ve burada da join us on Discord var. Zaten aşağı arkadaşlar ben Discord linkini, Twitter linkini, bunları bırakacağım. Benim açıkçası hoşuma gitti. Discord'una katılın derim. İstiyorsanız hemen şu aşağıdan arkadaşlar Discord'una bir basalım. Discord'unda kaç kişi varmış. Bakın arkadaşlar girdim, şu anda burada hepsi yazıyor. Discord'unda 78.8 bin takipçisi, Twitter'ında 33 bin, Instagram'ında ise 28 bin.
İşte burada launch'ı var arkadaşlar. Yani ocağın 4'ünde başlayacak bu proje. Burada whitelist 1, whitelist 2 var. Whitelist'e girmek için şartlar var. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Ve biraz daha aşağı iniyorum. Burada Türkçe var mı diye bakıyorum. Evet, Türkçe de var. Açıkçası Türkçe serverları yoktu bunlara. Ben bu takımla iletişime geçtim. Dedim Türkçe serverınız yok. Buna bir açın. Sağ olsunlar hemen bir gecede açmışlar. How to be whitelisted diyor. Yani whitelist'e nasıl girebilirsiniz? Burada anlatmışlar. Neredeyiz? Şimdi istiyorsanız ben kısaca size söyleyeyim. Aslında whitelist'e girmek için level 20 olmak lazım Discord'da ve 8 tane invite yapmak lazım. Yani arkadaş davet etmek lazım. Ancak ben bu takımla konuştum ve şöyle bir şey yaptılar. Benden, yani benim videomdan onların Discord'una giden ilk 10 kişiye Discord'da level 8 olduklarında whitelist vereceklerini söylediler. Tabi ilgilenenler varsa dediğim gibi aşağıdan Discord'dan ulaşabilirler. Peki diyeceksiniz ki ya Discord'da level 8'e nasıl ulaşırız? Zaten onu da biliyorsunuz. Hani burada aktif olmak lazım vesaire. Buraya girerseniz zaten görürsünüz. Şimdi istiyorsanız hemen gidelim arkadaşlar. Şurada Twitter'ına bakalım. Twitter'ına baktım. Size bahsetmiştim ya, bir charity yapmışlardı. Yardım yapmışlardı. Onun fotoğrafını göstermek istiyorum açıkçası. Bakın 33.000 takipçisi var. Hani adamlar bunların çoğunu zaten şeyden kapmışlar. Reklam yapmadan yatırımcılarla, büyük yatırımcılarla vesaire. İşte buradaydı. Bakın ne diyor? Merry Christmas Cyborgs diyor. Biz diyor yetimlerle beraber geçirdik diyor. Adamlar burayı ziyaret etmişler. Bakın buraya da kendi posterlerini, kendi NFT projelerinin posterlerini asmışlar açıkçası. Hani böyle yardım etmeleri de bu projelerin açıkçası güzel bir şey. Ve şimdi son olarak arkadaşlar hemen Instagram'ına tıklıyorum. Instagram'ına bakalım o ne alemde. Instagram'ında 28.3K abonesi var. Buradan siz de görebiliyorsunuz. Hani NFT'lerin kalitesi açıkçası ben sevdim. Arkadaşlar dediğim gibi takımla ben iletişime geçtim. Eğer aşağıdan Discord'una katılıp level 8 olabilirseniz whitelist'e direkt girebiliyorsunuz. Ancak bu videodan giden ilk 10 kişiye yaptılar bu olayı. İlgilenirseniz arkadaşlar Discord'unu, Twitter'ını aşağı bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Ve her videoda dediğim gibi şunu tekrar söyleyeyim. Bu videoda ve bu kanalda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı bir danışman aracılığıyla ya da kendi hür iradenizle yapabilirsiniz. Videoyu da arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.